Karıcığım, benim.
Neden aradın? Sana söyledim. Kardeşime ev almayı kabul etmediğin sürece asla seni affetmeyeceğim.
Karıcığım, bana 100.000 gönderebilir misin? Annem yoğun bakım ünitesinde. Hayatını kurtarmak için para lazım.
Kendi paran nerede?
Biliyorsun evlilik için 580 bin başlık parası verdim. Tüm birikimim gitti. Evlendikten sonra da arabayı ve evi senin üstüne yaptım. Evlendikten sonraki tüm kazancımı da tamamen sana verdim. Bende hiç para kalmadı ki şu an.
O paraların hepsi benim. Bir kuruşuna bile dokunamazsın.
Tamam, başka bir şey demiyorum. Evlendikten sonra sana verdiğim paralar en az 300-400 bin eder. <sighs> Bu parayı senden borç olarak alsam olmaz mı? Geri ödeyeceğim. Kesinlikle geri ödeyeceğim.
Senin gibi fakir bir paket servis kuryesi mi geri ödeyecek?
Hayır öyle değil. Sen annemin ölmesine izin mi vereceksin yani?
O senin annen, benim değil. Ölürse ölsün.
Anne, babam erken öldü. Sen beni büyük zorluklarla büyüttün. Sen bana küçükken baktın. Ben de sana bakacağım. Mutlaka para bulacağım ve seni kurtaracağım.
Bir siparişiniz zaman aşımına uğramak üzere.
Sipariş neredeyse zaman aşımına uğrayacak. Ceza kesilecek. Deli gibi para kazanmam lazım.
Ha, iyi misin?
Sanırım halüsinasyon görüyorum. Oo, ne kadar pürüzsüz, ne kadar yumuşak.
Beyefendi kendinize gelin. Size çarptığım için özür dilerim. Ne kadar para istiyorsun? Böyle davranırsan polisi aramak zorundayım.
Eyvah, sipariş zaman aşımına uğrayacak. Sorun değil, sadece bir sıyrık. Gideyim ben.
Hey, adın ne senin? Bu adam oldukça ilginç biri.
Siparişiniz beyefendi.
Aşkım, bırak şimdi siparişi. Hadi gel. Daha fazla bekleyemiyorum.
Bu ses ne kadar da tanıdık geliyor.
Yaren?
Kocacığım, sen nasıl...
Bu senin sürekli bahsettiğin işe yaramaz kocan değil mi? <laughs>
Yaren, 3 yıldır evliyiz. Sana karşı tek bir yanlış bile yapmadım. Canla başla sana iyi bir hayat sunmaya çalıştım. En ufak bir sıkıntı çekmenden korktum. Bana bunu neden yaptın?
Neden mi? Dönüp de aynada kendine bir bak. Sen sadece paket servisi yapan işe yaramaz birisin. Çağlar Bey, Şanlısoy Şirketler grubunun varisi. Serveti 100 milyonlardan fazla. Onunla kıyaslanabilir misin?
Demek tutunacak yüksek bir dal buldun ha?
Delikanlı, karın var ya, gerçekten çok seksi.
Defol git.
Selim, anneni düşün. Hala yoğun bakım ünitesinde yatıyor. Eğer hapse girersen onu kim kurtaracak?
Yaren. Yaren sen bekle. Buna pişman olacaksın. Az önce Yaren'in ve o aşağılık herifin üzerinde yine altın renkli sayılar gördüm. Hemen doğrulamam gerekiyor. Yoksa bu böceğin üzerinde de sayılar var. Nedir bu? Ah, anladım. Demek ki ben canlıların ömrünü görebiliyorum. Eğer ölmek üzereyse sayılar kırmızıya dönüyor. O zaman kaderini değiştirebilirim demektir. <laughs> Şu an en acil işim hemen para bulmak. Annem hala hastanede yatıyor. Bir sokak dolusu dolandırıcı. Bu antika sokağındaki şeyler %99 sahte. Aa, ama bu gerçeğe benziyor.
Buyurun.
500 yıldan eski Vani Hanedanı zamanından. Bayağı değerli Vani Hanedanı ejder motifi Lu Prensi ile birlikte görülmüş.
Yeteneğim gelişti. Demek ki canlı varlıklara baktığımda gördüğüm sayılar geri sayım, cansız nesnelere baktığımda ise gördüğüm onların yaşı.
Genç dostum, zevkin fena değil. Bu yeşim kolye Zuhanedanı'ndan.
Öyle mi? Demek Doğu Zuhu'dan. Bence geçen haftadan. Ama bu kolye bana çok yakışır. Ben de Ejderha Burcu'yum. Fiyatı nedir?
300 bin. Hey, hey, hey! Genç dostum, ben fiyat veriyorum. Sen de pazarlık edebilirsin. En azından bir teklif ver.
30.
Ne dedin? O 30 bin değil mi? Sadece 30 mu?
Teklif var, ısrar yok.
Tamam. Satıyorum. Maksat ayağın alışsın. Ne salak çocuk. Büyük bir kâr ettim. Bu kolyeyi hurdacıdan sadece 2'ye almıştım.
Buyur bak. Ama dokunma. Kırarsan ödemeye paran yetmez.
Beyefendi, elimde bir şey var. İlgilenir misiniz acaba?
Senin bu züğürt halinle elinde değerli ne olabilir ki? Bu gerçekten nadir bir parça.
Fırsat ayağıma geldi. Ucuza kapatayım. Genç adam. Bu parça gerçekten antika sayılır.
Cumhuriyet döneminden hatta. Ama ne yazık ki piyasada çok var. Üstelik işçiliği çok kaba. Ben sana 5000 veririm. Madem buraya kadar gelmişsin ha, olmaz mı? Söyle bakalım.
Hey, bırak beni, aptal mı sanıyorsun sen?
Hey genç adam. Çok açgözlü olma. Bu fiyat hiç de az değil.
Birincisi bu hanedan Vanni döneminden. İkincisi bu bir imparatorluk eşyası. Üçüncüsü 180 binden bir kuruş aşağı satmam.
Bu gencin aslında işin uzmanı olduğunu düşünmezdim. Hey dostum. Benim hatam, kusura bakma. 180 bin mi? Tamam, 180 bin olsun.
Hesabınıza 180 bin yatırıldı.
Bu parayla şimdi annemi tedavi ettirebilirim. Bu özel yeteneğimle Yaren'i ve o herifi önümde diz çöktüreceğim.
Kolay gelsin. Safir Hanedan'dan fırça var mı?
Sen. Yaran nasıl? Aslında seni hastaneye götürmek istedim ama sen hemen kaçtın.
Gerek yok. Ben iyiyim. Asıl ben teşekkür etmeliyim. O çarpışma olmasaydı bu güce sahip olmayabilirdim. Sabah onu gördüğümde 50 yıldan fazla ömrü vardı. Ama şimdi ölmek üzere. Bu işte bir terslik var. Ne oluyor böyle? Hanımefendi, iyi biri olduğunuzu düşündüğüm için sizi uyarmak istiyorum. Büyük şeylerle başınız dertte gibi görünüyor.
Ne? Büyük şeyler derken?
Yanlış anladınız. Yani demek istediğim bir felaket yaşayacaksınız. 10 dakika içinde ölebilirsiniz yani.
Önce yüzüme dokundun, şimdi de öleceğimi söylüyorsun. Ayıp artık ama. Sana yanlışlıkla çarptım diye bana sarkıntılık edebilecek değilsin.
Ha, sen şimdi bir de yüksek bir fiyata bize koruyucu muska satmaya da çalışırsın. Sahtekar herif seni. Biz senin gibilerini çok kez gördük.
İster inan ister inanma.
Durmayın, hemen onu çıkarın.
Doktor bey, hasta şu anda çok kritik durumda. Eğer onu yoğun bakımdan çıkarırsak hayati tehlikesi olacak.
Çıkarmayalım da burayı bedavaya mı işgal etsin?
Oğlu para bulmaya gitti.
O sefil mi? O sadece bir kurye. Nereden bulacak o kadar parayı? Evet. Öyle yapacağım. Hemen Suna Çınar'ı dışarı çıkarın. Odayı Çağlar Bey için hazırlayın. Oraya kimin yatacağını biliyor musunuz? Şanlısoy ailesinin oğlu. Karşı gelemeyeceğiniz önemli miydi yani?
Ne yapıyorsunuz siz? Ha?
Sen Suna Çınar'ın yakınısın değil mi? Tam zamanında geldin. Buraya imza at. Onu dışarı çıkarmalıyız hadi.
Neye dayanarak? Annem şu anda ölüm döşeğinde ve siz onu dışarı mı atacaksınız? Bu bir insan hayatı.
Ne bağırıyorsun? Sen de parayı ödeseydin.
Başhekim, neler oluyor? İstediğim oda neden hazır değil?
Aynen öyle. Çağlar Bey'in sağlığı söz konusu. Bir sorun çıkarsa bunun sorumluluğu sende.
Hemen halledeceğim. Ne oluyor? Odayı boşaltmanızı söylemedim mi?
Başhekim, bu sefil zorluk çıkarıyor.
Selim, sen...
Bak tekrar karşılaştık. Yoğun bakım ünitesinde yatan annen mi yoksa? Başhekim, bunları hemen dışarı atarsan yarın hastanenize 10 milyon bağışlayacağım.
Merak etmeyin. Biz hayır kurumu değiliz. Bugün ya 100 bin ödeyeceksin ya da anneni al git.
Onun üzerinde 100 bile yoktur ki. 100 bin mi ödeyecek?
Selim, İstersen şimdi diz çök önümde eğil. Her eğilişinde sana 10 bin vereceğim. Ne dersin?
Paran yok ama hala buradasın. Güvenlik, güvenlik.
Kim dedi param yok diye? Açın gözlerinizi ve bakın. Yeter mi bu?
Diyelim ki burada 100 bin kadar var. Yoğun bakım ünitesi masrafları günlük 100 bin. Sonrasında ödeyeceğinin garantisi var mı?
Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. İşte istediğiniz fırça yıkama kabı.
Hanımefendi, o dolandırıcının söylediklerini ciddiye almadınız değil mi?
Babam 23 yaşıma gelince bir felaket yaşayacağımı söylemişti. Yoksa bugün mü o? <sighs> Leyla, şu anda kendimi iyi hissetmiyorum. Biraz bekleyip sonra çıkalım.
Gördünüz mü hanımefendi? Bir şey olduğu yok. 10 dakika geçti bile. Acele etmemiz gerek. Beyefendinin doğum günü için hazırlık yapmalıyız.
Ah Gökçe, çok kuruntulu davranıyorsun. O dolandırıcının söylediklerini ciddiye aldın.
Hanımefendi, onun söyledikleri doğruymuş.
Eğer söylediğini dinlemeseydim, 10 dakika önce arabaya binseydim şu an çevre otoyolunda olurdum. Saatte 100 kilometrenin üzerinde bir hızla giderken araç alev alsaydı hayatta kalamazdım.
Gökçe Hanım. Gökçe Hanım bir şey düşürdünüz.
Ah, bu bizim değil.
Sanırım az önceki adam düşürdü. Kritik durum bilgisi. Selim Çınar ve Suna Çınar. Hayat Hastanesi. Bu bizim şirketin hastanesi.
Hemen Hayat Hastanesi'ne gidiyoruz. Onun hakkında olan her şeyi öğreneceğim.
Diyelim ki burada 100 bin kadar var. Yoğun bakım ünitesi masrafları günlük 100 bin. Sonrasında ödeyeceğinin garantisi var mı?
Ben ona kefilim.
Sen de kim? Yok canım.
Sen başhekim misin?
Evet, 10 yıl önce ben.
Tamam. Şu andan itibaren artık başhekim değilsin. Ve sen kovuldun. Demirsoy Şirketler Grubu seni görevi ihmal etmek ve kötüye kullanmak suçlarıyla dava edecek. Hapse gireceksin. Hemen Suna Çınar için en iyi odayı ayarlayın. En iyi sağlık personeli, en iyi ekipmanları da. Onu mutlaka kurtarın. Onu kurtarırsan yeni başhekim olursun.
Anlaşıldı.
Sen de kimsin? Neyin havası bu?
Sen Yaren'sin. Selim'in eski karısı. Yani sen o rezil kadınsın.
Selim'in nesi oluyorsun? Bu ne cüret böyle?
Saygılı ol biraz. Demirsoy Şirketler Grubu'nun hanımefendisi, karşı gelemem.
Ben Gökçe Demirsoy. Demirsoy Şirketler Grubu'nun CEO'suyum. Aynı zamanda Selim'in şu anki eşiyim.
Bu nasıl mümkün olabilir? Demirsoy ailesinin kızı nasıl seni beğenebilir?
Kıymetini bilememiş olman senin hatan. Böyle iyi bir adamı elinden kaçırman yazık.
O sadece basit bir kurye. Onda neyi beğendin ki?
Özel bir sebebi yok. Selim benim kaderimde yazılı olan kişi.
Teşekkür ederim. Gökçe'yi kurtardınız.
Gökçe'nin kaderinde büyük bir servet ve itibar var. Geleceği çok parlak. Ancak 23 yaşında büyük bir felakete uğrayacak. Eğer bunu atlatabilirse hayatı boyunca hiç sıkıntı çekmeyecektir.
Nasıl bozarız bunu?
Bunu bozamazsınız. Sadece kaderinde yazılı olan kişi ona yardım edebilir.
23 yaşımda yaşayacağım öngörülen kehanet şu an gerçekleşiyor. O benim kaderim.
Nasıl zengin oldun diye merak ediyordum. Meğer zengin bir kadına sırtını dayamışsın.
Hiç düşünmezdim bir kadının parasını kullanabilecek aşağılık biriymiş. Aa! Gökçe, babam bile bana vurmaya cesaret edemez.
O zaman babanın yerine sana güzel bir ders vereyim. Bir kelime daha edersen bir telefonla Şanlısoy ailesini iflas ettirebilirim.
Sen...
Kocam iyi huylu. Sizinle uğraşmaz ama ben öyle değilim. Çok kindar biriyim. Bir daha konuşursan son konuşman olur. Dilinizi koparırım.
Kocacığım iyi oldu ama değil mi? Senin için de vurdum.
Ama neden bana yardım ediyorsun?
Sen gider gitmez araba alev aldı. Hayatımı kurtardın.
Vay, önümde aşk gösterisi yapıyorsunuz ha? Selim, unutma ki biz hala boşanmadık.
Yaren, iyi hatırlattın. Şimdi hemen gidip boşanalım. Bir an önce hadi.
<laughs> Benimle boşanıp zengin kadına mı sırtını dayayacaksın? O kadar kolay değil. Sevgilin çok zengin değil mi? Bana 1 milyon ver. Hatta 3 milyon olsun. O zaman boşanırım senden.
Yaren, fazla ileri gidiyorsun artık.
Tamam. Parayı vereceğim. Kartta 3 milyon var. Al ve kocamı bırak.
<laughs> Kadın parasıyla yaşayan işe yaramaz.
Biraz dur bakalım Yaren. Seninle evlenmek için tüm birikimimi harcadım. Evlendikten sonra kazandığım her kuruşu sana verdim. Sana karşı tek bir yanlış bile yapmadım. Şimdi annem ölüm döşeğinde. Sen benim bütün paramı aldın. Üstelik beni bu adi herifle aldattın. Ve hala kalkmış benden para mı istiyorsun ha? Tamam alabilirsin ama ikinizden de bu parayı faiziyle kustura kustura geri alacağım.
Ne olduğunu anladım. Vural Demirsoy artık çok yaşlandı. Ve ailesinin içinde veraset hakkı olduğu için kesinlikle bir mücadele var. Gökçe yetenekli olsa da sonuçta bir kadın, ileride evlenme ihtimali var. Kesinlikle Demirsoy ailesi onun hızlıca bir iç güveysi bulmasını istiyor olmalı.
Haklısın. Selim gibi bir çöpe Gökçe Demirsoy nasıl ilgi gösterebilir ki?
İşte bu yüzden o sadece Selim'i geçici bir çözüm olarak kullanıyor. Hem zaten Selim gibi birini Demirsoy ailesi asla kabul etmez. Birkaç gün içinde <laughs> muhtemelen kapı dışarı edilecek. O zaman bak bakalım ben senin öcünü nasıl alıyorum utanmaz herif.
Tamam canım.
Şöyle ileride dursan yeter.
Kocacığım ne diyorsun?
Gökçe Hanım, bugün öcümü aldığınız için size teşekkür ederim. İyiliğimin karşılığını ödediniz. Artık borçlu değilsin. Burada ayrılalım. O 3 milyon da en kısa zamanda geri ödeyeceğim.
Olmaz. Öylece gidersen doğum günü ne olacak? Ailedeki herkese dedemin doğum günü için orada olacağımızı söyledim.
Sen bunda ciddi miydin ya?
Selim, lütfen bana yardım et. Olmaz mı? Ha, ne olur.
Aha, tamam. Bu seferlik ama sadece.
Anlaşılan onu önce sakinleştirmeli, sonra yavaşça eğitmeliyim. Güzelim, param da var. Seni elde edemeyeceğime inanmıyorum.
Şen Bey, zahmet olmazsa bunu paketler misiniz?
Evet.
Alıyorum.
Tabii ki.
Görünüşe göre bu çocuğun daha önce sadece şansı yaver gitmiş. Bu sefer gerçek yüzünü gösterdi. 3 yıldır satamıyordum.
Bu çirkin porselen kavanoz için 10.000 istiyor. Bence 10 bile fazla buna.
Bir kere satış olduktan sonra iade kabul edilmez.
Sen.
<laughs>
Bak işte. Onun bu tavrından anlaşılıyor ki bu değerli bir şey değilmiş zaten. Bu hediyeyi alıp beyefendiye götürürsek herkes bize güler, rezil oluruz.
Sen ne anlarsın ki? Artık sadece geri sayım görmekle kalmıyorum. İnsan vücudundaki damarları da görüyorum. Hatta nerede hastalık olduğunu bile görebiliyorum.
Ha, tamam. Hediye küçük olsa da önemli olan düşünmek.
Daha evlenmemişken kocanızın tarafını tutuyorsunuz. Bir de şu açıdan bakın. Şu anda Demirsoy ailesinin de durum biraz sıkıntılı. Bu doğum günü kendinizi göstermek için harika bir fırsat.
Demek Gökçe Demirsoy'un da durumu iyi değil. Madem öyle, bu doğum günü ziyaretinde biraz itibar kazanıp konumumuzu sağlamlaştıralım. Anneme yardım ettiği için de teşekkür etmiş oluruz.
Biz Demirsoy ailesi işte buradan. Eski konaktan yükseldik. Liman şehrindeki en büyük ilaç grubu olduk. Beyefendi 50 yıldan fazla canını dişine taktı. Bugün onun 80. doğum günü. Hazırlıklar yapılsın.
Abi merak etme. Biz hazırladığımız hediyeyle onu kesinlikle çok mutlu edeceğiz. Sen merak etme.
Amca, endişelenmeyin. Biz onun en yakınları olarak her zaman Demirsoy ailesinin temeliyiz.
Gökçe'nin ailesi iyice saygısızlaştı. Neden hala gelmediler?
Baba, onu beklemeyelim. Zaten onun ailesinden sadece Gökçe kaldı. Bizimle boy ölçebilir mi ki?
Kocacığım, ben Leyla ile gidip bir şey getireceğim. Dedeme bir hediye hazırlamıştım.
Tamam. Görünüşe göre hazırladığım hediyeye pek güvenin yok. O zaman hepinizi şaşırtacağım.
Lütfen oğlumu kurtarın.